Merhaba arkadaşlar, İçişleri Bakanlığı'nın personel alım duyurusunu sizlerle paylaşmıştık. Fakat lise, ön lisans, lisans olarak ayrı videolar çekmemi istediniz. Biz de bu videomuzda lise alanında hangi branşlara başvuru yapabiliriz, mezuniyet şartımızın ne olması gerekiyor, bu konuları ele alacağız. Bu tür içeriklerin devamı ve bizlere destek olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir ücret talep edilmemektedir. Arkadaşlarım, ORTAÖĞRETİM yani lise alanında başvuru yapabileceğimiz iki alan bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi şoför, diğer bir alım ise elektrik elektronik teknisyenliği alanında alımlar gerçekleştirilecek. Özel şartlara da bakacağız arkadaşlar. Şoförlüğe başvuru yapabilmemiz için en az ehliyetimizin ne olması gerekiyor? Elektrik elektronik teknisyenliği alanında hangi bölümlerden mezun olmamız gerekiyor? Nerelere kaç atama yapılacak? Bunları ele alacağız arkadaşlar. Diğer videolarımızda ön lisans ve lisans alanındaki arkadaşlarımız için bilgilendirici videolarımız kanalımıza yüklenecek. Öncelikli olarak Merkez Teşkilatı'na bir adet atamamız gerçekleştirilecek. P94 puan türüne sahip olmam lazım ve ünvanım da şoför olarak geçmektedir arkadaşlar. Sözlü sınava 5 katı kadar aday çağrılacak ve en az 60 puana sahipsem başvurumu gerçekleştirebilirim. Taşra Teşkilatı'na elektrik elektronik teknisyenliği alanında atamalarımız var. Ağrı'ya 1 adet, Antalya'ya 2, Aydın 2, Batman, Bayburt, Bilecik, Bolu 1, Edirne 1, Erzincan 2, Eskişehir 1, Gümüşhane, Hakkari 2, Iğdır 1, İstanbul 2, Şırnak, Tunceli, Van ve Yalova'ya birer adet atamamız gerçekleştirilecek. Elektrik ve elektronik teknisyenliği alanında toplamda 24 adet atamamız gerçekleştirilecek. Şimdi özel şartlarımız nelerdir? Hangi vasıflara sahip olmamız gerekiyor? Bu konular hakkında sizlere bilgi verelim. Elektrik ve elektronik teknisyenliği alanına başvuru yapabilmem için arkadaşlar belirtilen bölümlerin herhangi birinden mezun olmam benim için yeterli olacaktır. Ek bir belgeye ihtiyaç duyulmamaktadır. Şoför alanına baktığımız zaman en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmamız gerekiyor. Lise mezunuyum, ehliyetim yok, başvuru yapabilir miyim? Maalesef arkadaşlar başvurumu gerçekleştiremiyorum. Son olarak arkadaşlar atandığımız zaman ne kadar maaş alacağız? Bu konuyu ele alalım. Fakat şu anda burada yazan miktarlar artacaktır. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Çünkü 2021 yılında enflasyona bağlı olarak maaşlarda artışlar olmaktadır. Şoförlüğe başvuru yapacak olan arkadaşlarımız destek personeli olarak geçmektedir. 5 yıldan az olanlar için 3254 TL olarak maaşınız belirtilmiş. Teknisyen alanında ataması gerçekleştirilen arkadaşlarımız minimum olarak 3646 TL üzerinden maaşlarını alacaklar. Ayrıca arkadaşlar başvurularımız başlamadı. Başvurular başladığı zaman uygulamalı olarak kanalımızdan E-Devlet sistemi üzerinden online bir şekilde başvurularımızı gerçekleştireceğiz. Kanalımıza abone olarak bildirimleri aktifleştirerek bu tür içeriklerden Anında haberdar olabilirsiniz. Çünkü kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşıyoruz. Aklınıza takılan soruları yanıtlamaya çalışıyoruz. Hali hazırda alım yapan kurumlar var arkadaşlar. İlgili videolar kanalımızda mevcut. Mutlaka videoları izleyerek başvurularınızı gerçekleştirin ve çevrenizde başvuru yapacak olan arkadaşlarınız varsa ilgili videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Sonuçlar açıklandığı an süreç devam ettiği müddetçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.